Merhabalar efendim. Metin inceleme videomuzla karşınızdayız. Güzel bir konu seçtim bugün. Özellikle birazcık da bu konudan bahsetmek istiyorum. Zamanı birinde valla şimdi hatırlayamıyorum hangi sınavdı. Bir ÖSYM sınavında, yani YDS sınavıydı yanılmıyorsam. Ya da işte KPDS, ÜDS de olabilir. Tam hatırlayamıyorum şimdi. Bir paragraf sorusu sormuşlar Spartaküs'le ilgili. O zamanlarda da Spartaküs dizisi çok popüler. Yani çok izleniyor. Böyle yanılmıyorsam işte 10 sene kadar olmuştur diye tahmin ediyorum. Ya da 7-8 sene önce. Bulursam o soruyu açıklamalar kısmına eklerim. Hangi soru olduğunu. Şimdi parça şöyle anlatıyor. Parça. Şimdi Spartaküs'ün bir hain olduğunu anlatıyor. Yani parça onun üzerine kurulmuş. Spartaküs bir hain. Efendime söyleyeyim bir ne derler ona? Ne diyelim? Hain. İşte isyankar. Yani kötü anlamda anlatıyorlar. Yani Spartaküs'ü kötü olarak anlatıyorlar. Tamam mı? Paragraf bunu anlatıyor. Yani Spartaküs şöyle kötüydü, böyle kötüydü. Şöyle haindi, böyle haindi. Yani paragrafın bakış açısı Roma taraftarı olarak bakıyordu. Fakat bizim Türk insanı maalesef o zamanlarda Spartaküs'ü izleyerek ve Spartaküs abimizin bu işte kavgasından, bu savaşından, bu işte mücadelesinden etkilenerek tabii içselleştirdiği ve sempati duymaya başladığı için paragrafı tam tersi olarak algılıyor. Şıklarda da bunları çok güzel ÖSYM veriyor. Bizim öğrencilerimizin çoğu, benim de o dönem kurs verdiğim birçok arkadaşımız da zıplıyorlar yanlış cevaplara. Şimdi o yüzden arkadaşlar bu gibi şeyler çok önemli. Yani kendi fikirlerimizi, kendi düşüncelerimizi, kendi bilgimizi, öncesindeki bilgimizi aslında çok işe koşmamak gerekiyor. YDS ve türevi sınavlarda. Asıl olan paragrafın ne anlattı? Tamam mı? Şimdi mesela bu paragrafta o az önce bahsettiğim paragrafa nazaran Spartaküs'ü iyi olarak ele almış. Yani Spartaküs'ü bir işte bakın ne diyor? Splendid fellow diyor. Yani işte muhteşem, harika, olağanüstü bir karakter olarak ele alıyor. Anlatabildim mi? O yüzden arkadaşlar parça bize ne diyorsa o. Ne fazlası ne eksiği. Tamam mı? Devam edelim. Şimdi paragrafımızı biraz inceleyelim. In modern times. Şimdi modern zamanlardan kasıt nedir? Biraz <laughs> felsefi bir soruyla başlayalım. Modern zamanlar, valla ben çok inceledim, araştırdım. Ya modern zamanlar ne zaman başlıyor kardeşim diye. Çünkü ilgimi çektim. Ya hep kullandığımız bir şey aslında değil mi? Modern zamanlar, modern zamanlar, modern zamanlar. Hatta biliyorsunuz Charlie Chaplin'in Modern Zamanlar diye böyle bir başyapıt bir filmi vardır. Siyah beyazdır biliyorsunuz. Fordizmi anlatır. Hatırlarsınız belki.
Çok çok eski bir film. Hatta Charlie Chaplin'i Charlie Chaplin yapan filmlerden belki de başta gelen filmdir. Çok Charlie Chaplin tarihi çok hakim değilim ama hep öyle anlatılır. Yani hep öyle söylenir. Şimdi modern zamanlar mesela o filmde şöyle anlatılıyor. Yani Fordizmle, daha doğrusu böyle bu seri üretim, sanayideki o işte seri üretimin başlamasıyla ve toplumun da tabii bunun sonucu olarak bayağı bir değişikliğe uğramasıyla başladığı genelde söyleniyor modern zamanların. Yani neye tekabül ediyor? İşte 1800'lerin sonları belki, değil mi? Tabii tarihçi değilim ama ben hani kendi bildiğim kadarıyla söylüyorum. Lütfen yanlışım varsa düzeltiniz. 1800'lerin sonları, yani aslında endüstriyel devrim ya da endüstri devrimi dediğimiz zamanı kastediyor. Yani birçok okuduğum kaynakta ve yaptığım araştırmalarda aslında ben bu sonuca vardım. Yani modernizm dediğimiz zaman işte Fransız devriminin sonucunda oluşan işte aydınlanma çağı bilmem ne falan, buraya da götürenler var. Reforma kadar götürenler var. Rönesans'a kadar götürenler var. Ama birçok kaynak şöyle söylüyor. Yani modern zamanlar dediğimiz zaman kardeşim işte yani şey icat olunca, sabah kalkıp işe gitmek, <laughs> akşam eve gelmek icat olunca modern zamanlar o zaman başladı diyorlar. Çünkü <laughs> onun öncesinde bir tarım toplumu var genelde, değil mi? Ne var? İşte çalışıyorsun, gidiyorsun eve, yatıyorsun kardeşim. 3 ay çalışmıyorsun, 5 ay. Ama modern <laughs> zamanlar öyle değil. Yani yaz kış 7-24, sabah 8, akşam 6 çalışıyorsun. Tabii böyle ne oluyor? Bir işçi sınıfı doğuyor falan filan. İşte işçi sınıfı doğuyunca komünizm, sosyalizm gibi fikirler ortaya çıkıyor falan filan. Tabii çok haddim olmayarak bu tür böyle bir tarihi bir şeyler söyledim ama yani bu benim hani okuduğum, aklımda kalan, işte öğrendiklerimden, işte aklımda kalan şeyler. Yanlışım varsa lütfen düzeltiniz. İşte in modern times, modern zamanlarda Spartacus ya da filmdeki söylenmesiyle Spartacus, değil mi? Daha böyle şey oluyor yani, sert değil mi? Spartacus. Güzel de bir kelime değil mi? Ses setimi olarak. Spartacus became an icon for communist. Icon biliyorsunuz ikon. Türkçesi de ikon olarak alınmış. Yani bir ikon, bir simge, bir değer. Değil mi? Yani bir toplumda öne çıkan bir ne derler ona? İkon. <laughs> Türkçesi de ikon. Toplumda öne çıkan bir ne derler? Karakter diyelim. For communists and socialists. Yani komünistler ve sosyalistler için bir ikon olmuş modern zamanlarda. Karl Marx değil mi? Karl Marx ünlü komünist abimiz. Listed, listelemiş Spartacus as one of his heroes. Kahramanlarından biri olarak listelemiş değil mi? Yani öyle demiş. Yani benim kahramanlarımdan biri Spartacus'tur. And describe him as the most splendid fellow in the whole of ancient history. Ha, şimdi gelelim ancient history'e. Ancient history'de yine modern zamanlar gibi tartışmalı bir şey. Yani ancient history şu tarihte başladı, bu tarihte bitti diye ben yine bir kaynak bulamadım. Antik çağ diyor. Genelde işte Roma dönemi, işte eski Yunan dönemini kastediyor.
sevgili arkadaşlar. Ama işte şu tarihte başladı, şununla bitti. Yani şununla başladı, şununla bitti gibi böyle net, keskin şeyler açıkçası bulamadım. Yani göremedim. Yine biliyorsanız modern şey, yani antik çağın ne zaman başlayıp ne zaman bittiğini lütfen yine yorumlar kısmında belirtiniz. Yani antik zamanın, antik dönemin en muazzam, en muazzam, en muhteşem, değil mi? Bakın most splendid diyor. Yani the most. Buna bakın, buna dikkat edelim. Yani en olanı, hani en olanlarından biri değil. Yani en muhteşemlerden biri değil, en muhteşemi. Antik çağın en muhteşem adamı. Fellow, işte adam, kahraman, kişi falan anlamlarında en muhteşemi olarak tanımlamış Karl Marx. And a great general. Ve ne demiş? Harika bir general. Noble character. Soylu bir karakter. Ki Spartacus bildiğimiz üzere soylu değil, değil mi normalde? Ben öyle biliyorum ama sanki öyle kalmış aklımda. Benim bildiğim bu esirlik, esaretten gelme bir kişi diye öyle kalmış hatırımda. Diziyi de izlemedim, açık itirafta bulunayım. Diziyi izlemedim. Çok ilgimi çekmedi açıkçası. Neyse devam edelim. Real representative of the ancient proletariat. Yani gerçek temsilcisi. Antik proletaryanın, proletarya emekçi sınıfı demek. İşçi sınıfı demek. Genelde toplumun en alt kesiminde olduğu kabul edilen sınıf yani. Hani soylu falan değil yani hani. Bunların gerçek temsilcisi. Yani diyor ki halkın adamı kardeşim diyor. Karl Marx demiş ki Spartaküs halkın adamı. Halkın içinden geliyor. En muhteşem olanı. Antik dönemin tabii, değil mi? Antik dönemin. Ondan sonra da demek ki birileri var. Değil mi? Çünkü liste yapmış bakın. Karl Marx liste yapmış. Değil mi? Bakın bunları kaçırmayın. Bunlar sorularda gelebilir. Yani Karl Marx işte sadece Spartaküs'ü işte proletaryanın bilmem nesi olarak kabul etti diye mesela bir şık yazarlar. Hop dersin ki aa işte doğru. Hayır yanlış kardeşim. Antik dönemin evet. Ama sonrasında başka dönemler de var, değil mi? Devam edelim. Spartacus has been a great inspiration to left-wing revolutionaries. Spartacus ne olmuş? İlham kaynağı olmuş. Kime? Solcu, left wing solcu demek. Revolutionaries. Solcu devrimcilere. Revolutionaries devrimci demek. Yani devrim yapan devrimcilere ilham kaynağı olmuş. Tamam. Fakat sevgili arkadaşlar, şimdi burada işte burada bakmak ve görmek arasındaki farka bakacağız.
Şimdi arkadaşlar bakın. Türkçe her ne kadar oldu falan diye çevirsek de burada bakın hangi tense var? Evet. İçimizden söyleyelim hangi tense var? Present perfect tense var. Present perfect ne demek? Present perfect şu demek. Yani anlamlarından birisi şu. Başlamış devam ediyor demek. Demek ki Spartaküs hala, bakın hala solcu devrimcilere ya da sol kanat, sol kanat deyince de tabii futbol tabiri gibi oldu. Solcu devrimcilere hala bir ilham kaynağı. Değil mi? Bakın hala geçerli bu. İşte bu present perfect tense oraya boşuna yazmıyorlar. Tamam? Yani mesela aşağıya şöyle bir şık yazsak. Mesela ben şöyle bir şık yazardım mesela. Bu soruyu gördüm. Hop hemen vallahi yapıştırdım. Şöyle derdim. Many ne diyelim? Left wing revolutionaries'i başka bir şekilde yazardım yani. Yani aynı anlama gelecek şekilde. Ya siyasi terimlerle de aram çok iyi değildir. O yüzden hani yerine yanlış bir şey yazarım diye de korkuyorum ama mesela progressivist desek ilerlemeciler falan hani olur mu? Bilmiyorum vallahi. Ne diyebiliriz ki revolutionaries'e? Mesela devrimci olarak aklıma da gelmiyor ama bir saniye biraz düşüneyim ya. Devrimci. Vallahi aklıma gelmedi. O yüzden direkt yazacağım. Soru yazarken tabii aklıma gelir böyle bir şey. Many left ya da left'i yazmam. Sallayın. Revolutionaries bilmem ne bilmem ne. İşte accept Spartacus as a role model mesela. Ya da still koyarım buraya bir tane. Birçok devrimci hala Spartacus'ü bir rol model olarak kabul ediyor. Doğru mu? Doğru. Al sana present perfect tense çünkü burada. Hala öyle. Yani rol model işte ilham kaynağı. Değil mi? Aynı şey aslında. Yani farklı şekilde ifade edilmiş hali. Dolayısıyla arkadaşlar işte bu present perfect olması bir cümlenin, işte past perfect olması, ne bileyim past simple olması aslında bazen çok önemli olabiliyor. Diyelim devam edelim. Most notably en ünlü bir şekilde yani en ünlü bilinen şekilde The German Spartacus League, Alman Spartacus Ligi kümesi 1500 şey 1915 ile 18 arası a forerunner of the Communist Party of Germany. Yani şimdi German Spartacus League diye bir şey varmış 1915 ile 1918 arası. Bunlar aslında Almanya Komünist Partisi'nin öncüsüymüş. Yani forerunner öncü demek. Öncül demek daha doğrusu. Öncülüymüş.
A January 1919 uprising by communists in Germany was called the Spartacist Uprising. Aa bakın 1919'da da ne olmuş? Bir uprising olmuş. Şimdi bu işte İngilizlerin bu olayına da hastayım sevgili arkadaşlar. Şimdi size birkaç tane kelime yazayım bakın. Uprising, riot. Mesela iki tane kelime. Şimdi bu ikisinin de sözlükte anlamına bakarsanız sevgili arkadaşlar isyan diye çıkar. Yani ilk çıkan anlamlarından muhtemelen hatta ilk çıkanları isyandır. Fakat uprising daha böyle olumlu bir çağrışım yaparken riot daha böyle olumsuz bir çağrışım yapar. Şimdi biz isyan deyince arkadaşlar genelde Türk toplumu olarak böyle olumsuz çağrışır, değil mi? Çünkü hep böyle anlatılmıştı bize. İşte tarihte bilmem ne bilmem ne isyanı. Şimdi hep devlet gözünden bakıldığı için tarihe devlete karşı bir başkaldırı, o isyanı biz ne olarak görürüz? Yani bilinçaltımızda hep ne anlatırlar bize? İsyan etti, bastırdık, bitti olay falan filan. Hani devletin devamlılığı falan filan. Yani siyasi olarak söylemiyorum bunu. Hani yanlış anlamayın beni. Yani isyan bizim algılara göre kötü bir kelimedir yani. Öcü bir kelimedir. Yani isyan çok hoş bir şey değildir aslında. Tamam mı? Yani algısal olarak söylüyorum. Ama mesela başkaldırı, değil mi? Bakın mesela kelimeye bak. Başkaldırı. Bu biraz daha böyle sempatik. Değil mi? İşte uprising başkaldırı oluyor. Riot isyan oluyor. Mesela Arap Baharı'nda bütün ulusal diyorum, uluslararası televizyonlar arkadaşlar biliyorsunuz Arap Baharı şeklinde lanse etti, değil mi? Yani Arap Baharı <laughs> yani mesela orada kendi ülke, şimdi Arap Baharı'nın olduğu ülkelerdeki diktatörler açısından da bu olay neydi? Bir isyandı. Mesela Esad, değil mi? İsyan olarak görüyor ülkesinde olan olayları. Bütün dünya diyor ki hayır, bu Arap Baharı, demokratikleşme, özgürleşme falan filan ne diyorlarsa artık. İşte mesela o dönemlerde Arap Baharı kelimesi daha bir takım çevreler tarafından icat edilmeden önce arkadaşlar ben çok dikkatle izledim haberleri. Uprising kelimesi geçiyordu hep. Yani bir başkaldırı. Yani daha olumlanmış bir ifade. Anlatabildim mi? Şimdi bu parçayı yazan kişi de Spartaküs'ü biraz böyle methettiği için uprising kelimesini kullanmış. Riot de denilebilirdi. Ama riot'ı kim kullanacak? Spartaküs'e hain diyenler mesela riot kelimesini daha çok böyle yakın. Hani o kelimeye daha yakın. İşte arkadaşlar <laughs> yani böyle enteresan bir durum. Biz buna political correctness diyoruz. Yani politik doğruculuk. Bu da yeni yeni çok kullanılıyor. Özellikle günümüz iktidarları tarafından tüm dünyada kullanılıyor. Trump hariç. Trump dandun yazıyor. Yani tweet Allah ne verdiyse yazıyor. Yani o işte kelime seçeyim, belli kelimelerle işte belli mesajlar vereyim falan filan değil de işte şey yapıyor yani. Hani daha güzelliyor yani. Güzelliyor. Ya da daha böyle farklı algı şey yapıyor. Veriyor. Normalde siyasetçiler böyle yapıyor. Ama Trump biliyorsunuz işte Allah, my great wisdom'lar falan filan yardırıyor. Yani ben diyor işte şöyleyim böyleyim falan filan. Neyse. Çok siyaset bahsediyormuş gibi olduk ama yani bu tamamen soruyla ilgili. Hani görüş olarak belirtmiyorum. Yanlış olmasın. Yanlış algılanmasın lütfen. Bu isyana da <laughs> yani bu başkaldırıya da ne denmiş arkadaşlar? Spartacist Uprising, yani Spartacı, Spartaküsçü daha doğrusu tam Türkçesini söyleyeyim. Spartaküsçü başkaldırı denmiş. Hani bizde de vardı Osmanlı tarihinde mesela Celali isyanları vardı değil mi? Hani işte Celal miydi adı? Tabii adı Celal olsa gerek. İşte <laughs> Celal isimli bir Osmanlı vatandaşının tebaasının başlattığı ve devamında onun öncü, yani onun devamı olan çeşitli isyanlar, başkaldırılar. Bu da Spartacı ya da Spartaküsçü pardon demişler. Neyse, Spartacus Books, one of the longest running collectively run leftist bookstores in North America. Spartacus Books şurada tanımını yapıyor bakın iki virgül arasında. En uzun süre değil mi? Kolektif bir şekilde, yani kolektif şey demek yani farklı kurumlarca ya da kişilerle yürütülen değil mi? Kolektif bir şekilde yani hep beraber yürütülen leftist bookstores, yani solcu kitapçılarda Amerika'da is also named in his honor. Onun adına değil mi? Yani Spartacus adına ne demişler? Spartacus Books demişler bunlara. Yani Spartacus. Aslında Spartacus şunu söylüyor parça. Kardeşim diyor, Spartacus diyor aslında solculuğun biraz şeyidir diyor. Yani hani çıkış noktasıdır diyor. Ta antik zamandan beri de işte emekçi sınıfı bilmem ne isyan ediyor işte Roma'ya falan filan. Bunu anlatan bir parça sevgili arkadaşlar. Bu parçada da böyle kritik bir takım şeylere değindik. Yani bir metni okurken aslında bağımsız değerlendirme, yani objektif, olabildiğince objektif, kendi fikirlerimizi işin içine katmadan böyle dışarıdan bir gözle bakmamız gerektiğini anlatmak için bu parçayı seçtim özellikle. Umarım o soruyu da bulurum. Açıklamalar kısmına yazarım. <laughs> Lütfen dikkatle inceleyin. Çok enteresan bir soru. Bu parçayı da onun tam tersi olarak seçtim ben aslında. Yani bir taraf Spartaküs'ü kahraman ilan ediyor. Öbür tarafta Spartaküs'ü bir hain olarak tarihe yazıyor. Artık işte hangisini seviyorsanız yani yani sonuçta bu adam yaşamış, ölmüş bir adam yani. Hani hangisini istiyorsanız onu diyebilirsiniz. Diyelim. Veda edelim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.